Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez afet bölgesinde incelemelerde bulundu. Yapılan çalışmaları yerinde gören Bakan Dönmez, elektrik kesintilerinden bahsetti, molozların tahliyesinin ardından geçici olarak elektrik verilmeye başlanacağını söyledi.
Olay olduğu andan itibaren devletimiz buradaydı. Üç bakanımız zaten sürekli burada bulundu. Burada daha önce elektrik altyapısını biz yer altına almış idik. Tabii ortada biliyorsunuz neredeyse üç metreye varan bir e, hafriyat e, olduğu için taş toprak, yerin altındaki şebekeyi çalıştırma imkanımız kısa vadede mümkün değil. Bir taraftan iş yerlerinin ve binaların elektrik panolarında da ciddi hasarlar var. Onların temizlenmesi lazım. Bu molozların tahliyesi gerekiyor. Ee, ama geldiğimiz nokta e, sevindirici. Bu molozlar kalkar kalkmaz da zaten geçici olarak elektrik vermeye başlayacağız.
Olay anı itibarıyla yaklaşık yirmi bin abonenin elektriğinin kesildiğini, şimdi ise elektriği kesik abone sayısının yaklaşık iki bin altı yüz civarında olduğunu kaydeden Bakan Dönmez, geçici çözüm ürettiklerini belirtti.
Olay anı itibariyle yirmi ikisinde yaklaşık yirmi bin abonenin elektriği kesilmiş idi. An itibariyle şu anda elektriği kesik abone sayımız yaklaşık iki bin altı yüz civarında. Bunlar da ağırlıklı olarak Dereli ilçe merkezimizde ve bazı köylerimizde yer almakta. Elektrik direklerimiz, trafo merkezlerimiz, e, dağıtım merkezlerimiz su altında ve moloz altında kaldı. Geçici çözüm üretiyoruz. Mobil jeneratörlerimizi buraya getirdik. Mobil aydınlatma sistemlerini getirdik. Gece rahat çalışabilsin ekip diye.
Bakan Dönmez, bundan sonra da esnaf ve vatandaşların yanında olmaya devam edeceklerini dile getirdi.
İnşallah ümidimiz en kısa süre içerisinde hayatın normalleşmesine katkı sağlayacak olarak olan elektrik hizmetini de süratle vatandaşlarımıza kazandırmak. Ben bu vesileyle burada gece gündüz demeden çalışan tüm kamu, sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcilerine, gönüllülere teşekkür ediyorum. Devletimiz ilk olayın gerçekleştiği ilk andan itibaren burada zaten tüm kurumlarıyla birlikte yer aldı. Bundan sonra da esnafımızın, vatandaşımızın çözüm bekleyen konularında, sorunlarında da yanında olacağımızı bir kez daha ifade etmek istiyorum.